Vahşi Batı'da birdenbire zombi salgını başladı. Bazıları saklandı, bazıları kaçtı, bazıları ise çoktan pes etmişti. Şerifler bu durumun üstesinden gelmeye çalışıyordu ama zorlanıyordu. Ben bu konumdayım. Atım, silahım ve hiçbir malzemem yok. Amacım altı tane kasabadan geçip Saint Denis şehrine ulaşmak. Peki bu yolculukta hayatta kalabilecek miyim? İlk olarak at ve silah bulup Tumbleweed kasabasına gitmem lazım. Yolda bir adamla karşılaştım. Dedim ahbap gel aşağı. Onun silahını ve atını ödünç aldım. Giderken çete bölgesiyle karşılaştım. Yağmalamak için savaştım ancak kalabalık oldukları için kaçtım. Bulduğum at da kaçmış. Yürüyerek devam ederken kamp gördüm. Adama misafir geldim dedim, pek hoş karşılamadı. Zombiler tarafından uyandırıldığımda son mermileri harcadım. Kasabaya ulaştığımda Şerif'i gördüm. Dedim seni gördüğüme sevindim, gel beraber gidelim. O da dedi ki bu kasabayı korumaya ant biçtim. Acilen buradan git. Mağazadan birkaç yemek alırken içeriği zombiler bastı. Çıktığımda Şerif ortalıkta yoktu. Hemen ata binip kaçtım. Sıradaki durağım Armadillo kasabasıydı. İki kovboy görünce silahlarını almak için uğraşırken atımı kaybettim. Kamp gördüğümde adamın aslan gibi atını gözüme kestirip aldım. Kasabaya yaklaşırken eşini kaybeden bir adam gördüm. Kasabaya vardığımda şerifler çatıya çıkmış zombilerle savaşıyordu. Onlara yardım ettim. Kasaba gece kalmak için tehlikeli kalıyordu. O yüzden yola çıktım. Adım attığım her yerde zombi vardı. Uyumak için güvenli bir yer bulup kamp kurdum. Evime giderken zombiler pusuya düşürdü ve bir adamı ham yaptılar. Yoldan geçerken çölde kaybolmuş gezgine benzeyen bir adam atımı kaybettim ne olursun yardım et dedi. Gel atımın arkasına bin gidelim dedim. Baktım adam beni yere attı. Aslan gibi atım durumu kavrayıp adamı düşürdü. Çiftliğime geldiğimde dayının güvenliği çok iyi sağladığını gördüm. Evimde birkaç saat dinlendim ve hemen yemek yiyip Blackwater kasabasına doğru yola koyuldum. Kasabaya girdiğimde hayal kırıklığına uğradım. Kasaba kaos içindeydi. Şerif yorgun düşmüş, yüzünden ter damlaları akıyordu. Mağazaya girip biraz konserve yemek aldım. Mermiler sınırlıymış. O yüzden biraz almak için zor ikna ettim. Bara girdim. Çiftlikteki dayı gibi biraz şekerleme yapayım dedim ama dışarıdan gelen şehri acilen terk edin bağırışlarına uyandım. Dışarı çıkarken bar kapısını bile kırdıklarını gördüm. Yaşlı şerif tek başına onlarca zombiyle savaşmıştı. O bu kasabanın cesur kahramanıydı. Zombi sürüsü gelmek üzereydi. Bir sonraki rotaya Strawberry kasabasına doğru hemen yola çıktım. Yoldan gelen bir adamla birlik olup zombilerle savaşırken adam aniden bana ateş etmeye başladı. Ben de zombilere yem olmasını izledim. Kasabaya girdiğimde mutlu olmuştum çünkü kasabada zombi görmemiştim. Otele girip kış uykusuna yatan ayı gibi yedi saat uyudum.
Uyandığımda ilk iş mağazaya girip çay, kahve, yemek ve atım için elma aldım. Kasabadan ayrılırken bir anda zombi üstüme koşmaya başladı. En sevdiğim kasaba olan Valentine kasabasına doğru yola koyuldum. Kereste mekanından geçerken zombi sürüsü tarafından pusuya düşürüldüm. Valentine kasabasına vardığımda çok iyi korunduğunu gördüm. Mağazanın önünden çağırdılar. Yanlarına gittim. Dedi ki ben korkak gibi mi görünüyorum? Birazcık görünüyorsun dedim. Meğersem kızı etkilemek için birbirleriyle yarışıyorlarmış. O diyor ben daha cesurum, öbürü diyor en cesur benim. Dediler ki bir test yapacağız, sen ise şişeleri vuracaksın. Tamam dedim, gelin yapalım. Şişeleri vurduktan sonra daha da çıldırdılar. Dediler ki bu sefer küçük şişeyi tek ayak üstünde dururken vur. Sonunda cesaretimizi kanıtladık dedi. Dışarıda zombi salgını var, sizin uğraştığınız şeye bak dedim. Dedi ki bu para teşekkürümüz olsun, bizi takip etme deyip muayene olmaya gittiler. Bara girip dayılarla tavla oynadım ve güzel bir bıcı bıcı sefası yapıp otelde uyudum. Sabah olduğunda atım bu zamana kadar hayatta kaldığı için atçıdan eğer taktırdım ve atıma Zombo ismini verdim. Kasabadan ayrılmadan önce ilaç dükkanının arkasında pis işler döndüğünü gördüm. Gizli odayı açtırdıktan sonra masadaki paraları, kutudaki silahı ve kasadan paraları alıp kasabayı terk ettim. Karnımı doyurmak için çayırlıkta gördüğüm geyiği avladım. Dışarıda dolaşan zombiler gün geçtikçe çoğalıyordu. Terk edilmiş bu evi yağmalayıp yoluma devam ettim. Suyun yanında güvenli bir yer bulup kamp kurdum. Geyik etini pişirip yedim. Üstüne de kahve içip hemen yola çıktım. Emerald çiftliğine uğrayıp silahlar aldım. Bir sonraki durağım olan Rhodes kasabasına giderken ödül avcılarının birini götürdüğünü gördüm ve adama yardım ettim. Saint Denis şehrindeki silahçının üstünde pis işler dönüyor, orada çok para var deyip gitti. Rhodes kasabasının girişindeki zombiler ceylan görmüş aslan gibi üstüme koştular. Lemoyne yağmacılarına hediyemi fırlatıp kasabaya giriş yaptım. Bara girip çay içtim ve balık yedim. Ağacın arkasında saklanan iki adamın kavga ettiğini gördüm. Yanlarına gidip ayırdığımda kasabada bizim ödül posterlerimiz var. Biz kötü adamlar değiliz. Posterleri toplayıp getirir misin dedi. Dedim keyfim bilir. Giderken biraz da yiyecek getir dedi. Şansını zorlama ahbap deyip gittim. İstasyonu zombiler bastı. Kasabayı korumak için savaştım. Silahçıya girdim, dedim bana acil mermi lazım. Dedi mermi kıtlığı var ama birazcık alabilirsin. Bizim adamların posterini gördüm fakat bir adam önünü kapatmış. Dedim ahbap postere bakacağım, kenara çekil. Dedi çekilmiyorum, rahatımı bozmam, başka yerden bak. Hadi kımılda, poster lazım bana deyince kavgaya tutuştu. Onu uykuya yolladıktan sonra bizimkilerin posterini attım cebime. Geçerken diğer posterleri de topladım fakat bir posteri ödül avcısı almış. Posteri bana ver dedim. Poster benim, sana vermem deyince attım kemente, aldım posteri ve geceyi bardaki odada bir güzel uyku çekerek geçirdim.
Sabah kahvaltısını yaptım. Kasabada gezerken üç adam olduğun yerde dur diye seslendi. Yanlarına gittiğimde kasabadaki işini bitir defol dediler. Son işimi halletmeme izin verin deyip çaylak kovboyları derin uykuya yolladım. Barın yanında bir adamdan haraç kestiklerini gördüm. Tam yardım edecekken zombi fırlayıp adamı bitirdi ve yağmacılarla zombiler birlik olup benimle savaştılar. Zombiler kasabaya dadandı. Postahanede bizimkilerin son posterini alırken bir zombi beni hazırlıksız yakaladı. Diğerlerinin de işini bitirdikten sonra dinlenmek için bardaki odada uyudum. Fakat uyandığımda etrafta hiç insan yoktu. Hemen atıma binip bizim adamların kasaba yakınındaki kampına gittim. Dedim ikinizin başına seksen dolar ödül konulmuş. Biz masumuz, yanlış anlaşılma var dedi. Siz at binmeyi öğrenirken biz Arthur Morgan ile vurgunlar yapıyorduk dedim. Posterleri ateşe atıp yola çıktım. Saint Denis şehrinin etrafında gece aşırı zombi olacağından dolayı girişlerin kapalı olduğu haberini duymuştum. Bu yüzden bu gece için Lagras bölgesine gitmem gerek. Yolda bir adam kayboldum deyip yardım istedi. Zombilere yem olmasın diye gel gidelim dedim. Sen iyi bir adamsın diyerek yaklaştı ve beni attan düşürüp atıma bindi. Tam kaçarken zombo diye bağırdım. Attan düşüp yere çakıldı. Zombilere yem edip devam ettim. Lagras bölgesine vardığımda güvenli bir yer bulup kamp kurdum ve sabaha kadar uyudum. Bu yolculukta saçım ve sakalım uzamıştı. Ateşin başında kahvemi içtim ve konserve yemeğimi yiyip yola çıktım. Yolda giderken iki adamın kasayı açmaya çalıştıklarını gördüm. Yaklaştığımda işine bak, kaybol çabuk dediler. İşime baktıktan sonra kasayı bombayla açtım ve içinde kırk dolar buldum. Şehre ulaşmadan önce Lemoyne yağmacılarının yuvasını temizlemem lazımdı. Onlarla çatışıp Lemoyne yağmacılarının işini bitirdim. Saint Denis şehrine vardım ama yapmam gereken tek bir şey kaldı. O da ödül avcılarından kurtardığım o adamın anlattığı gizli mekanı bulmaktı. Takım elbise alıp saç sakal tıraşı olduktan sonra adamın dediği silahçıya girerken bir hırsız altı yüz dolarımı çaldı. Onu yakalayıp haddini bildirdim ve bin iki yüz dolar geri aldım. Silahçının arkadaki demir kapısını tıklattığımda bir adam sadece davetlileri içeri alıyoruz dedi. Silahçıya dönüp arkadaki kapıyı açmasını istedim. Adama benim kapıyı açın dedi. İçeri girdiğimde adam burayı korumak için para aldım diyor. Dedim üç saniyem var, çabuk gerçekleri konuş. Üçüncü katta gizli poker oyunu işleri dönüyor dedi. Gizli mekana girdiğimde adam bu özel bir etkinlik, burayı terk et dedi. İçeri girince masadaki elli doları aldım ve onlara reddedemeyeceği bir teklif yaptım.
Me have a rule and a saw and a board and I'll cut it. I'll climb up a ladder with a hammer and a nail and I'll nail it.